Arkadaşlar herkese hayırlı günler. Bugün yeni bir videoyla huzurlarınızdayım. Faydalı olması dileğiyle başlıyoruz arkadaşlar. Ee, evde kullandığımız bıçaklar bunlar bizim arkadaşlar. Ee, herkes gibi standart et, tavuk, sebze meyve kesmekten başka bir şey evde yapmıyoruz. Ee, çok e, nadir de olsa bazen eti kendimiz alıp kıyma yapıyoruz. Zırhımız var bir tane. E, ciğeri de bazen biz zırhla yapmayı seviyoruz. Daha küçük olduğu için çocukların da yemesi kolay oluyor arkadaşlar. Peki evde sürekli sebze kesiyoruz, meyve, tavuk, et türevi şeyleri kesiyoruz. Peki bıçaklarımızın ağzı köreldiği zaman ne yapmalıyız? Arkadaşlar bileme teknikleri olarak e, evde standart olarak herkesin evinde bir tane masat olursa herkesin e, evinde e, yeterli keskinlikte bıçaklar sürekli olacaktır. Masat kullanarak yeterli keskinlik evde sağlanabiliyor arkadaşlar. Masatlar bilemiyor diyen arkadaşlar maalesef hata yapıyorlar arkadaşlar. Masatların ağzı e, çok daha e, ince olduğundan dolayı, ince dediğimden kasıt e, bu şekilde su taşları, bu üç bin girit bir su taşı arkadaşlar. üç bin girit bir su taşı bu. üç bin girit su taşından bile yeri geldiği zaman ince olduğundan dolayı e, çok daha fazla uğraşmanız gerektiğinden e, bilemiyor zannedebilirsiniz. Lakin eğer bıçağınızın sertlik derecesinden daha sert bir masatınız varsa, kaliteli bir masatınız varsa masatla bileme yapabilirsiniz arkadaşlar. Peki masatla bileme nasıl yapılır? Bıçağınızı tamamen düz bir konuma getirin. Daha sonra yirmi beş otuz beş derecelik açılarla siz çok daha iyi ayarlayacaksınızdır. yirmi beş ya da otuz beş derecelik açıyla aşağı doğru çekmeniz gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar aşağı doğru çekmeniz gerekiyor. Bunu yaparsanız bıçağınız bilenecektir. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Bıçağınızı masata tam paralel şekilde koydunuz. Daha sonra hafiften bir yirmi beş derecelik açıyı buldunuz. Aşağı doğru çekiyorsunuz arkadaşlar. Peki bu durumda elinizi kesme gibi bir durum söz konusu olabilir. Eğer bu işin acemisiyseniz bu şekilde bırakın arkadaşlar. Buradan bulun yirmi beş derecelik açıyı ve bu şekilde sürerek çok bastırmayacak şekilde bu şekilde bilemeye çalışın arkadaşlar.
Su taşlarını nasıl kullanıyoruz arkadaşlar? Bununla ilgili çok ayrı bir video yapmayı düşünüyorum. Su taşları genelde bir kabın içine doldurulan suyun içine bırakılır. Suyu tamamen çektikten sonra yine tamamen düz bir şekilde koyup, ilk defa yapıyorsanız bu şekilde ileri geri hareketlerle bıçağınızı bileyebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar birazcık pahalı olabilir sizin için. Su taşı ve masatı eğer alamıyorsanız bu tür eski e, seramik olduğunu düşündüğüm, seramik zannediyorum, kupa bardaklarınız ya da şöyle e, baharatları koyduğunuz bu tür e, kaplarınız ya da bardaklarınız varsa arkadaşlar, bunların şu altında gördüğünüz alanı bıçak bilemek için kullanabilirsiniz. Kendinize doğru bırak, yere öncelikle koyun sert bir zemin üzerine. Daha sonra düz bir şekilde, burada herhangi bir açı bulmanız gerekmiyor arkadaşlar. Tam düz koyun. Şöyle hafif yatırın. Şu şekilde. Yatırın arkadaşlar. Bu şekilde kendinize doğru çekin. Yine bıçağınız ev ortamında yeteri kadar bilenecektir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü içeriğimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.